Hanımlar beyler, Kod ve Ötesi'ne hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün C Sharp serimizle devam ediyoruz. E, konumuz değişken dönüştürme işlemleri. E, integer, float ve string türündeki değişkenleri birbirleri arasında değerlerini e, dönüştüreceğiz. Bunun için iki boyutlu bir proje açtım ben. E, boş bir game objesine convert adını verdiğim bir script açtım. Buna ekledim. Bir adet canvas'ımız var. Onda da bir textmeshpro'muz var. Hem bunu hem de e, debug'la kullanarak değerlerimizi ekrana yazdıracağız. Hemen e, C Sharp dosyamızı açalım. Bu iki namespace silelim buradan kütüphaneyi. Buradan T M Pro'muzu ekleyelim. Start'la işimiz yok. Buraya değişkenlerimizi yazalım şimdi. Private int iValue serialize field private float ve f value diyelim. Bir de textmeshpro tanımlamamızı yapalım. Tamam. Tabii buna isim vermedik. Text diyelim. Şimdi metotlarla çalışacağız. O yüzden update'i burada boş bırakıyorum. Gelelim şimdi. İlk olarak string türünü integer ve float'a dönüştürelim. Void diyelim. String to adını verelim buna. Şimdi buraya iki tane parametre gireceğiz. İki tane string türündeki değeri birbiriyle işte çarpabiliriz, toplayabiliriz. String diyelim. S, S value bir diyelim. Yine string türünde S value iki diyelim buna. Bunun içerisinde değişken tanımlayarak işlemlerimize devam edelim. Integer diyelim. I value. Burada oluşturduğum değişkenlerin yukarıdakilerle bir alakası yok bu arada. Buraya niye private demedi? Tamam, kaydetmemişiz. Eşittir diyelim. Int nokta parse diyoruz. String türünden dönüştürme yaparken. Buraya da s value bir diyeceğiz. Float f value eşittir float nokta parse diyoruz ve ikinci parametremizi s value ikiyi buraya yazıyoruz. Daha sonra debug log'la bunları ne yapalım? Çarpabiliriz. Çarpalım. I value çarpı f value. Tamam. Şimdi buraya gelip metodumuzu yazalım. İki tane parametre istiyor. Bizden string türünde parametre istiyor. Çünkü buraya string türünde verildi. Dolayısıyla ne yapacağız? Çift tırnağımızı burada açacağız. İlk değerimiz integer türünde. beş olsun. Virgül koyuyoruz. İkincisi float türünde olacak. Bunun değeri de üç virgül dört olsun. Ve f koymuyoruz buraya. Dikkat edin. Ve nokta da koymuyoruz. Nokta değil, virgül koyuyoruz buraya. İki nokta şey noktalı virgüle kapatıyoruz. Şimdi gelip çalıştıralım.
Şu textmeshpro'muzu şuraya atalım şimdiden. Tamam. Çalıştıralım. Ne yazdırdı? on yedi yazdırdı. Bunların çarpımının sonucu on yediymiş. Değiştirelim. Mesela yedi virgül değil, yedi virgül dört olsun. Kaydettim. Veya toplayabiliriz. Toplayalım bu sefer. Ne yazdı? on iki nokta dört. Float türünde bir değer elde ettik. Tamam. Burayı şimdi bu şekilde kapatalım. Şimdi ne yapalım? Integer türünden string'e dönüştürelim. Void int to string diyelim. Burada bir parametre alsın bizden. Parametresi tabii ki int olacak. Int yine iValue diyelim. Ne yapacağız burada? Bu sefer string türünde bir değer vereceğiz. S value diyelim buna. Eşittir diyelim. IValue nokta diyoruz to string. Yani string'e manasına geliyor. To string dedik. Burada şimdi text nokta text eşittir s value diyebiliriz. Şimdi buraya gelip into into string deyip mesela buraya beş yazdırabiliriz. Integer türünde beş değerini bize text'e dönüştürmüş. Şimdi burada ne yaptı? IValue. IValue benim burada girdiğim, yani burada parametre olarak girdiğim beş tam sayısını, integer türündeki bu tam sayıyı ne yapmış oldu? To string, yani string'e dönüştürmüş oldu. Ne yaptı? Onu buraya atadı. Yine oluşturduğumuz değişkeni. Zaten bir text dosyasına, bir text nokta text, yani bunun içerisinde bunu ne şekilde yazabiliriz? String türünde yazabiliriz. Yani bu beş sayısını önce string'e çevirip onu bir string türündeki bir değere atayıp dönüştürdüğümüz, daha sonra onu da bir text içerisine yazabiliyoruz. Eğer bu işlemi yapmasaydık beşi direkt bir text'in içerisine yazdıramazdık. beşi burada ne yaptı? Yazdı. Şimdi bir de bunu e, aynısını float'ta yapalım. Şimdi şöyle kapatalım. Private e, void float to string diyelim. Float türünde f value diyelim. Ne yapacağız? Tekrar string türünde bir s value kullanacağız. Eşittir f value nokta to string deyip buraya buraya bir şey yazmıyoruz. Ee, gelelim text nokta text eşittir s value. Buraya gelip Float to string deyip float türünde bir değer girelim. beş nokta şey beş nokta evet beş nokta altı olsun. Yine burada f'i ne yapıyoruz? Koyuyoruz. Şimdi bu text'in içerisinde beş nokta altı e, ondalıklı float sayısını string türüne dönüştürerek buraya yazdırmış oldum. Tamam. Bunu da bu şekilde yorum satırına dönüştürelim. Şimdi neye geçelim? E, integer ile float'un kendi arasında dönüşümlerine bakalım. Void int int n float diyelim. Şimdi ilk olarak şöyle başlayalım. E, float değil. Yukarıdaki oluşturduğumuz değişkenleri kullanalım. F value eşittir I value. Şimdi ben bunu bu şekilde yazarsam bakalım ne olacak? Text nokta text eşittir f value diyelim. Tabi bunu dönüştürmediğimiz için <laughs> direkt böyle yazdım. Şöyle yapalım. To string diyelim. Tamam. Çalıştıralım. Şimdi tabi bunu buraya yazmadık. O yüzden değer gözükmedi. Sıfır değerini bize yazdı. Şimdi ben neyi dönüştürüyorum burada? Integer türünü float'a dönüştürüp sonra onu işte string'e dönüştürüp ekranda görmeyi e, sağlıyorum. Buraya gelip beş yazıyorum. Ne yaptı? Direkt dönüştürdü ve bu da burada beş oldu. Ben bunun değerini ne yapamam? Değiştiremem. yedi yapıyorum. İşte yedi yüz yetmiş altı yaptım. Peki virgül koyarsam ne yapıyor? Virgülü dolayısıyla kabul etmiyor. Çünkü integer bir değer. Yani ben ne yapmış oldum? Ee, integer sayısını float'a dönüştürmüşümdür. <laughs> Dönüştürdüm. Şimdi diyelim bir sayısı. Bir sayısı nedir aslında? bir nokta sıfırdır değil mi? Aslında bu şekildedir. Dolayısıyla ben bunu e, float'a dönüştürebildim. Hiçbir e, buradaki gibi şöyle gelelim. Bir dönüştürme işlemi işte e, burada mesela parse kullandık. İşte bir cast operatör diyor, diyoruz biz bunlara. Bir herhangi bir cast kullanmadan direkt integer türünü e, float'a atayabildim. Çok hızlı bir şekilde. Ancak Bunun tam tersini I value eşittir f value ne yapamam? Şimdi şöyle yorum satırına alalım. Yapamam. Neden? Çünkü e, düz mantık düşünürsek diyelim e, bu e, float sayısı üç nokta dört. Biz bu üç nokta dört sayısını direkt bir tam sayıya az önce yaptığımız gibi dönüştüremiyoruz. Bize hani matematik buna izin vermiyor zaten. Ama bunu yapmak için de cast e, yöntemini kullanacağız. Cast operatör e, deniyor buna. Burada i i value eşittir. Burada parantez içerisinde int yazıp buraya da f value yapıyorum. Şimdi ne yaptım? Az önce burada integer'ı float'a dönüştürdüm. Şimdi float'u ne yapacağız? Integer'a dönüştüreceğiz. Burada bir cast operatör kullandık int türünde. Şimdi buraya iValue yazarak onun değerini bir okumaya çalışalım. sıfır diyor. Mesela şu an bunun değerini yine değiştiremiyorum. Ama buraya gelip dört yazdım. dört virgül üç yazdım. Ne yapmıyor? dört yapıyor. Yani bu üçü görmüyor bir nebze. İşte dokuz nokta beş yaptım. Ne yapıyor? dokuzu görmüyor. Şey, buçuğu görmüyor. Şimdi biz bunu Mathf kullanarak bu yöntemi farklı bir şekilde işleyebiliriz. Şimdi ona geçelim. Son olarak void diyelim. Ee, ne diyelim? Convert with with math diyelim. Şimdi hemen ne yapalım? Başlayalım. Text nokta text içerisine mathf ilk olarak floor'dan başlayalım. Floor to int. Ne yapacağız burada? Ee, integer'a dönüştüreceğiz float türündeki bir değeri. Geleceğiz buraya. Bizim f value'du değerimiz. Bunu da yine toString diyerek buraya atamasını yapalım. Floor to int. Bakalım mathf floor to int değerine bir f value gireceğiz. Daha sonra onu string'e dönüştürerek buraya atacağız. Ekranda göreceğiz. Gelelim çalıştıralım. F value. Tabii bunu bunlar içerisine yazmadık. Yine unuttuk.
Şimdi çalıştırdım. beş yazdım. Tamam. beş nokta bir yazdım. Yine beş. beş nokta beş yaptım. Evet, yapamadım. beş nokta beş. Hala beş. beş nokta dokuz yaptım. Yine beş. Yani ne, ne yapmış oluyor? Küsuratları az önce şu yaptığımız örnekteki gibi bunun bir benzeri. Yani direkt küsuratları direkt e, işte kendi tam sayı değerine beşe eşitliyor. Mesela üç nokta yedi direkt üç kabul ediyor burayı. Tamam. Tekrar şunu kapatalım. Şunu da hatta yorum satırına dönüştürelim. Bir alta geçelim. Tekrar text nokta text eşittir mathf round to int diyelim bu sefer. F value nokta to string. Bakalım round to int nasıl çalışıyormuş. üç nokta bir dedim. üç değerini yazdırdı. üç nokta üç hala üç. üç nokta dört üç. üç nokta beş ne yaptı? Bu sefer dört oldu. üç nokta dokuz dört. Yani üç nokta dört üç ederken üç buçuk dört oldu. Yani sıfır nokta beşten yukarısına çıktığı zaman rakam ne yapıyor? Kendisine en yakın tam sayı değerini alıyor. Yani dördü alıyor. Round da bu şekildeymiş. Son olarak da ceil to int var. Ona da bakalım. Text nokta text eşittir mathf ceil to int f value to string. iki nokta bir. iki nokta bir ne yaptı? Direkt e, yanına gelen direkt bu küsuratı kendisinden gelen bir sonraki tam sayı yine altmış oldu. E, az önceki e, round'da üç nokta dörde kadar yine önceki tam sayıyı tutarken üç nokta dört, yani üç nokta beş yani sıfır nokta beş değerinden sonra kendisinden gelen bir sonraki tam sayı değerini alıyordu. Burada direkt iki nokta bir iken yani e, tam sayı değeri e, en ufak bir ondalık sayı ulaştığı zaman işte iki nokta sıfır sıfır bir bile yapsam yine üç değerini alıyor. üç nokta dokuz da yapsam yine üç değerini alıyor.
Burada da ne yapmış olduk? E, bu e, değeri yine e, float'a, pardon integer'a e, burada e, dönüştürmüş olduk. Birkaç tane yöntemle hem string türünden integer ve float'a, e, integer ve float'tan e, string türüne burada dönüştürmeyi yaptık. Ve sonra biraz daha matematiksel bir e, yöntemle burada mathf sınıfında kullanmış olduk. E, bunların peki nerede kullanabiliriz? E, genellikle oyunlarda işte topladığınız puanlar, altınlar vesaire, bunları oyunumuzda yani script olarak burada kodlarla yazdığımızda bu şekilde topluyoruz ve onları değişkenlere atıyoruz. Ancak o değişkenleri burada e, oyun ekranında ne yapmamız lazım? Bizim görmemiz lazım. Bunları tabii kod halinde orada e, görmemiz mümkün değil. Bunları da e, bu şekilde U I sistemleriyle e, görebiliyoruz. U I sistemleri de text olduğu için string türünü kullanıyor. Dolayısıyla bunların arasında bir dönüştürme işlemleri oluyor. Biz aynı şekilde bu cast operatör e, yöntemiyle, yani şu yöntemiyle, şu yöntemle işte vektör iki, vektör üç dönüştürmeleri de yine yapabiliriz. Bunları da yine bilmemizde fayda var. E, anlamadığınız, kafanıza takılan bir yer olduysa mutlaka yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. E, sonraki derslerde tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.